Kalmadı.
Görürsünüz, evvel bu dükkanlar hapsi işlerdi.
Çakala semti, Tuzhurmatu'nun en eski dört semti arasında yer alıyor. Üç kapalı çarşısı bulunan semt, yakın zamana kadar Tuzhurmatu'nun ticaret merkeziydi. Kapalı çarşılarında marangoz, demirci ve bezirgen dükkanları bulunuyor.
Ticaret çok idi. Özü tabii ticaret yeriydi. Bu mahallede demirçiler pazarı var idi, nacar pazarı var idi. Oraya giderdi Kayseriler, üç Kayseri var idi.
Demirçiler kalmadı, o iş kalmadı. Evvel demirçiler carcar mal ederdiler, enva işleri var idi. Şimdi kalmadılar. Onlar hepsi hiç etti, hepsi istirahat geldi.
iki bin üç yılından sonra Çakala semti sürekli terör saldırılarına maruz kaldı. Günümüzde birçok dükkan kapalı durumda.
Vaxtında Tuzhurmatu büyük olmadan evvel, tevessü olmadan evvel dört mahalle var imiş. Birisi Çakala, birisi Orta Mahallesi, birisi Molla Sefer, birisi Mustafa Ağa. Bu mahallede şairler var. Şairimiz, büyük şairimiz Allah afiyet etsin Ali Marufoğlu. Din adamlarından da Dede Gayip, şimdi bir Hüseyniye var onun adına. Bir de bu, bu mahallede su geçermiş. Aksu suyu. iki bin üçten bu yana şey oldu. Terörist yani çok hedef aldı bu mantıka. Ne için? Takriben diyebiliriz Tuzhurmatu'nun lüb Türkmenlarıydı. Çok bir neçe patlama oldu, ancak şehit verdik, neçe adam yıkıldı. Ama hiç mahalleni terk etmediler, kaldılar bu mantıkada ve indiye de hayat yani istimrar edir bu mantıkada nece görürsünüz.
İstiradaka koydu bu adam demirçilikten vazgeçsin, nacarlıktan vazgeçsin. Şimdi bu görsen şimdi bunlar hepsi kapanıp hepsi demirçidir. Nacar da demirçidir.
Semt sakinleri eskiden ticaret merkezi olan Çakala semti ile ilgili hatıralarını anlattı.
Bu demirçilerin pazarı bir fetre yani bir mamur bir yeriydi. Mamur bir yeriydi. Çünkü fellahat evvel hapsi el işiydi idi. Carcardan tut, carcar bu şey yer şey etmek, sürmek, yer sürmek, e, bu hayvanat orakça, hayvanatın mesela şeyi e, kırkılık, bunlar hepsi burada biterdi.
Tuzhurmatu ilçesinin en eski mahallelerinden biri olan Çakala Mahallesi'nde demircilik ve marangozlukla tanınıyordu bu mahalle. Şimdileri ise ithalat yüzünden bu mahallede bu sanatlar artık kaybolmaktadır. Ahmet Haşim Muhtaroğlu, Türkmeneli Televizyonu, Tuzhurmatu ilçesi.